Şahinbey Belediyesi olarak sosyal marketimiz aracılığıyla 8.000 ailemize sosyal destek sağlıyoruz. İhtiyaçlarını buradan karşılıyorlar. Ayrıca yine sosyal marketimiz içerisinde oluşturduğumuz glutensiz sosyal market aracılığıyla da glutensiz 62 çeşit ürünü ihtiyaç sahibi ailelerimize buradan hediye ediyoruz. İçerisinde ekmekten una kadar, pastaya kadar 62 çeşit ürün var. Bunlar piyasada satılmıyor. Dolayısıyla da hastalar bunu bulamıyorlar. Ama biz burada bu imkanı bu hastalarımıza da sunmuş oluyoruz. Böylelikle çölyak hastalarımız glutensiz ürünlere ulaşarak bu imkanlardan faydalanmış oluyorlar. Ben o hastalarımıza da Allah'tan ayrıca şifalar diliyorum. Evet. Bunlar.